Biraz daha. Çok güzel duruyorlar da arabanın. Ben gaz verip bakayım dur.
Gel yapacağız ha. Sen geri gitme. O ayarlardan geri atıyor kamera bak. Başa ileri geri.
Bence motor başına bir alalım böyle. Motor başına.
Bundan 102 yıl önce ülkemizin bugünkü şekline gelmesi noktasında büyük adımlar atan Ulu Önder Atatürk'ü rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Silah arkadaşlarını aynı şekilde bize Ulusal Egemenlik Bayramımızı armağan eden Atatürk'e minnettarız. Hepimizin bu güzel bayramı kutlu olsun diyor Gençlik ve Spor Bayramımız.
Merhabalar. Bugün bizim için çok önemli bir gün. 19 Mayıs. Biliyorsunuz yıllar önce 19 Mayıs 1919'da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının Türkiye Cumhuriyeti'ni kurma ve meşalesini yakma yıl dönümü. Biz bunu Artvin Merkez'de Atatürk heykeli, dünyanın en büyük Atatürk heykellerinden bir tanesi. Artvinli olarak da bundan gurur duyuyoruz. Artvin Motosiklet Kulübü olarak da bir farkındalık yarataraktan bugünü motosiklet korteji Köprübaşı'ndan başlayarak Çarşı Merkez ve en sonda Atatepe'ye gelerek bu korteji tamamladık. Sosyal mesafeye dikkat ettik. Kulübümüz adına mutluyuz.
Bugünü bize armağan ettiği için Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve minnetle anıyoruz. Teşekkür ederiz.
Bugün 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı. Artvin Motosiklet Spor Kulübü Derneği olarak bunun için bir farkındalık yaratmak adına köprü başında başlayan şehir turumuzla dünyanın en büyük Atatürk heykelinin yanına çıktık Atatürk'ü iade etmek amacıyla. Çok güzel bir organizasyon oldu. Sosyal mesafe kurallarına uyarak güzel bir organizasyon gerçekleştirdik. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.